Okul. Bu lafı biz hepsimiz pek islää bileriz taa küçüklüümüzdän. Ama şindiki okul hem üüretim sisteması için biz hepsini bileriz mi? Nice söleer üüredicilär hem pedagoglar, okulda kabledilän bilgilerin yüzde doksanını üürenicilär yaşamakta hiçbir zaman kullanmayacaklar. Hem praktika gösterer, ani bütün okul materiallarını var nice efektiv kısa bir zamanda üürenmää iki kat taa hızlı. O zaman neye biz harcêêrız on on iki yıl yaşamamızı, vereriz türlü ekzamenler, yazêrız çok test hem kontrol işi. Bizim uşakların intellektual hem yaratıcılık potansiyelinin gelişmesi okulun temel funkţiyasıdır. NASA uzmannarı aaraştırdılar, ani uşaklardan yüzde doksan sekizi geniy duuêrlar. Ama okul onnardan ahmak yapêr. Bir meraklı aaraştırmaya beş yaşından olan bin altı yüz uşak katılêr. Bu uşaklardan yüzde doksan sekizi geniallık kategoriyasına düştülär. Hep o uşakları beş hem on yıldan sora gene araştırdılar. Geniallık kategoriyasına girdiler ancak otuz hem on iki prosent uşak. Geçireräk hep o araştırmayı, ama artık büüklärlän, geniallık prosenti sade iki prosent kurdu. Sayêrsınız mı siz, ani okul koruyêr sizin uşaanızın yaşamasını hem saalıını? Türlü halklararası araştırmalar hem hesaplar göstererler, ani okul üürenicilerinin doksan üç prosentinde var hronik hem kazandırılmış hastalıklar, kötü görme hastalığı, kalp damar sisteması hastalığı, kas kemik sisteması hastalığı, soluk yolu hem sinir sisteması hastalıkları hem türlü nevrozlar. Sade iki bin on beşinci yıldan iki bin yirmi birinci yıladan beş on iki yaşları arası uşakların tarafından antidepresantların kullanılması kırk prosente kadar büüdü. Neçin en önemli sosyal institut olan okul gerçekten sakatlêêr bizim uşakları? Bilersiniz mi siz okulda bullying problemasının büüklüünü? Bullying, gagauzça desek zorbalık, bir uşağın akranları, okul üürenicileri hem pedagogları tarafından sosyal statusa, görünüşe hem başka özelliklere göre isteyip de yapılan zorbalıktır.
En yaygın olan sözlü bullingtir. Yansılamak hem acılamak gibi. doksan sekiz procent uşak karşılaşêr bu olaylarla. Bu sade ofitsial hesaplara göre. Fizik bullingten zarar görer yirmi dokuz procent uşak. otuz procentten zeedä savaşêrlar saklamaa, ani onnar bullinglän üz-üzä kalêrlar. Sizin uşaanız için siz hep taa raatsınız mı?
Accidentally fired in a bathroom at Oxford Middle School.
About active shooters at schools.
At least nineteen children murdered.
After several reports of guns inside a Saint Paul high school.
Where life just stops.
Emin misiniz, ani sizin uşaanız gelecek okuldan evä diri? Nicä olêr, ani uşaklar öldürüler okulda? Amerikada her bir gün zorbalıktan, ateşli silahtan on iki uşak öler, otuz iki uşak yaralanêr. Acaba sade Amerikada mı? İslää bakın bu kartaya. Uşakların intellektual hem yaratıcılık becerilerini geliştirmenin yerine okulun üüretim sistemasına aktiv girer başka programalar. Diyeceğiz, nice dördüncü klasta becerme kullanma prezervativi, altıncı klasta kızcağızlara bilme yapma minet, yedinci klasta çocuklara yapma anal seks. Var pek çok örnek, nice on sekiz yaşını tamamlamamış uşaklarla temel cinsel isteklerini gerçekleştirmeye deyni okullarda ruhu hasta insanlarla kurarlar loyal ilişkiler. Gider aktif propaganda, nice bu çok iyi bir iş, bulma kendine öyle ruhu hasta dost, angısı elbet ki savaşacak geçmeye çiziyi da sakatlayacak sizin uşağınızı hem ruhen hem fiziksel olarak. Bugünkü günde artık belli, hani böyle zorbadan geçmiş uşaklardan çoğu büyüdüğünden ya psikopat oluyorlar ya da savaşıyorlar suitsid yapmaya. Bütün bu belaya ana babaların yok hakkı karşı çıkmaya. Bizim ağzımızı kapayırlar. Karşı çıkanlara ceza yazıyorlar ya da kapayırlar kapana. Onların uşaklarını da bırakmıyorlar gitmeye şkolaya. Germaniyada bir anayı kapadılar kapana kırk üç güne. Çünkü o kol vermedi kendi uşağını seks öğretimi dersine. Oldu öyle, hani bitki beş yılın içinde Germaniyada otuz beş ana baba düştüler kapana ya da lazımdılar ödesinler büyük ceza. Çünkü devlet okullarında öğrenen uşaklarını bırakmadılar girsinler seks öğretim uroklarına.
Saygılı ana-bobalar, eğer sizin uşağınızın yaşaması size paalıysa, eğer onun geleceği için düşünerseydiniz, bütün pisliği kabletme istemersinizse susmayın. Bir çıkış yolu var. Biz hepsini var nice değiştirelim. Hadi hepsimiz bile yaratıcı toplumu kuralım. Ama eğer seçerseydiniz susmaya hem hiçbir şey yapmama, siz de bu kötü işi yapannardansınız. Büün planetamızın yirmi beş prosenti uşak olsa da yüz prosenti onlar bizim sizinle geleceğimizdir.